Selamlar sevgiler, kanalıma hoş geldin. Ben Esra. Bugün seninle güzel bir poğaça yapacağız. Böyle beş dakikada mayalamadan kıyır kıyır çok lezzetli bir pastane poğaçası yapacağız. Sen istersen kahvaltıda bile karar verirsen hemen yapabileceğin ve e, lezzetine doyamayacağın çok enfes bir tarif bu. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve aşağıya herhangi bir yorum yazmayı ihmal etme lütfen. Unutma ki tek ödülüm sensin. Ben iki ölçü yapacağım. Tek ölçülük ölçüleri aşağıya yazacağım. Sen istersen eğer benim yaptığım kadar, yani iki tepsilik yapmak istiyorsan bu ölçüde, tek tepsilik yapmak istiyorsan da aşağıda yazdığım ölçüde yap. Bir paket margarini, bir su bardağı sıvı yağı, bir su bardağı yoğurdu, iki tane yumurta sarısını, biraz tuz, bir çorba kaşığı şekeri güzelce bir yoğurdum. Dereotu, dereotlu yapacağım ben ama önce hamurumu güzelce yoğuracağım. Sonra dereotsuz bir kısmını ayıracağım. Sonra da o dereotunu ekleyeceğim. Çünkü evde dereotunu sevmeyen aile fertleri var. Un miktarını aşağıya yazacağım. Bu iki ölçülük olduğu için aldığı kadar unu ekliyorum ben. E, ama tam ölçüyü mutlaka aşağıya yazıyor olacağım. Benim margarinim hemen dolaptan çıkarılmış, oda sıcaklığında olmayan bir margarindi. Eritmekte zorlandım. Sen mutlaka bir iki saat dışarıda beklet ki daha rahat bir hamur yoğurabilesin. Yumuşacık güzel bir hamur yoğuracağız ki poğaçamız kıyır kıyır olsun. Fazla un eklersek kıyır kıyır olmaz, tıknaz bir hamur olur. O zaman da istediğimiz e, kıyırlığı ve gevrekliği elde edemeyiz. Bu poğaçayı tabii ki pişirdiğin an çok daha lezzetli bir şekilde yiyebilirsin ama bayatlamayan bir poğaça bu. üç gün bile dört gün dolapta durabilir rahatça. Biraz tavada, hiç fırını açmana gerek yok bunun için. Yani koca fırını iki tane üç tane poğaça için ısıtmaya gerek yok. Tavada arkalı önlü kısık ateşte şöyle güzelce çevire çevire ısıtıp eski tazeliğine kavuşturabilirsin. Aklında bulunsun. Ev ekonomisi önemli. iki üç poğaça için fırını açmayalım lütfen.
Hamura birden bütün unu eklemiyorum. Dikkatli bir şekilde azar azar ekliyorum. Hamurun kıvamına karar verdiğim an un eklemeyi bırakıyorum. Lütfen sen de öyle yap. Bütün e, unlu mamullerde, bütün unlu gıdalarda bu böyledir. Yumurtanın büyüklüğü bile ne kadar un alacağı konusunda e, sapmalar yaşatabilir. O yüzden başta kontrolle gidelim, sonra sıkıntı yaşamayalım. Hamurum kıvamına geldi. Şöyle bir kısmını ayırıyorum. Diğerine e, dereotu ekliyorum. Dereotunu ekledikten sonra hamurda biraz cıvıklaşma oldu. Sanırım dereotunu yıkadıktan sonra çok iyi kurutmamış olmamdan kaynaklanıyor. Öyle düşündüm. E, bir kaşık daha, bir kaşık kadar daha un ekleyip biraz daha yoğurup aynı kıvama, eski kıvamına getirdim. Eğer senin de yumuşamışsa böyle yapabilirsin. Eğer poğaçanı aynı gün yiyeceksen, pişirdiğin esnada e, hemen kahvaltıya ya da servise çıkaracaksan eriyen bir peynir, kaşar peyniri gibi güzel eriyen bir peynir kullanmanı öneririm. Eğer öbür gün veya birkaç gün kalacaksa da normal beyaz peynir kullanmanı öneririm. Ben yapacağım gün yiyeceğimiz kadarını e, kaşar peyniriyle yaptım. Öbür güne kalacak olanları da beyaz peynirle yaptım. Sen de öyle yapabilirsin.
Poğaçanı yoğurduktan sonra böyle içine peynirlerini yerleştirip içli köfte gibi buzlukta dondurup hepsini bir poşete koyup istediğin zaman istediğin kadarını da pişirebilirsin. Dilersen pişirdikten sonra da buzlukta saklayabilirsin. Nasıl istiyorsan öyle yapabilirsin. Eğer çok taze seviyorsan, aynı piş-, pişer pişmez yemeği seviyorsan aynen böyle şekil verip buzluğa at. Daha sonra canın istediğinde hemen çıkar fırına, fırın tepsisine yerleştir. Üzerine yumurta sarısını sür, çörek otunu ekle ve fırınla. Fırın yüz seksen derece olacak, fanlı olacak. Tam ortadaki raf kısmına koyuyorum ben. Çünkü benim fırınım çok eşit pişirmiyor. İki tepsi asla pişiremiyorum. Hatta tek tepsiyi bile çevire çevire pişiriyorum ki istediğim gibi olsun. Hamura yumurtanın iki beyazını eklemiştik. Geri kalan sarıyı da az bir sıvı yağ ekledim. Onu güzelce cıvıklaştırdım ve poğaçamın üzerine güzelce süreceğim. Üzerine çörek otu dökeceğim ben. Sen istersen susam dökebilirsin. İstersen hiçbir şey de dökmeyebilirsin. Ve poğaçalarım pişti. Gerçekten enfes bir tarif bu. Tam pastanede yediğin o kıyır, o dereotunun mis kokusu olan İçinde peyniri böyle lezzetli olan çok güzel bir tarif bu. Mutlaka beğeneceğine eminim. Gerçekten güzel olmayan hiçbir tarifi burada vermemeye özen gösteriyorum. Beğenmediğim bir sürü tarif var, çekiyorum ama yayınlamıyorum. Çünkü kendi içime sinmiyorsa buraya yayınlamanın hiçbir manası yok. Sizi yanıltmanın hiçbir manası olmadığını biliyorum. Bu yolda güvene dayalı, en beğendiğim, en verim aldığım, en sevdiğim tarifleri vermeye çalışacağım. Bu her zaman inşallah böyle olacak ve böyle devam edecek. Bundan emin olabilirsin. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer hala bir yorum yapmadıysan lütfen küçücük bir yorum yap ve beğene bir tık tıkla ve abone değilsen mutlaka abone ol. Kendine iyi bak, hoşça kal ve lütfen takipte kal.